Remzi Çayır kimdir?
Evet.
Merak eden izleyenlerimiz vardır. Biz bir dinlemek isteriz sizin ağzınızdan.
Bir köyde doğdum. Önceleri iki üç günde bir şehre varan kötü bir otobüs, bazen kamyon, üstü brandayla örtülmüş bir kamyonun insanları taşıdığı bir köyde doğdum. E, sulu arazi hemen hemen yoktu. Baraj yapılmamıştı. E, ekilenler işte buğday, arpa, e, kavun, karpuz gibi, nohut gibi susuz arazide yetişen e, baklagiller seçilmişti. İlkokula giderken aynı zamanda bacılarım ve abilerimle beraber e, amelelik yaptım. Bizi e, bir romorka doldururlardı. Bir tarlanın başına götürürlerdi. Bazen çapa yapardık. Mevsim değişir, pamuk toplardık. Bazen işte nohut yolardık, harman savururduk vesaire. O yaşlarda. E, ortaokul ve liseyi Kahramanmaraş'ta okudum ama yazın hep yine köye geldim. Köyde çalışmaya devam ettim. Bacılarımla, abilerimle birlikte. Biz on bir kardeşiz. Bir anneden. Anam hala yaşıyor. Bir tek öğretmen ya. Beş sınıfa bir öğretmen bakıyor. Artık hesap et. Birinci sınıfa yazıyı oku veya okumayı öğretiyor. İkinci sınıflara cetveli, şey, keret cetvelini okutuyor vesaire. Matematiği. İşte o şartlarda büyüdük biz. Ben yoklukta biraz, yokluğun dibini görmüş bir ailenin çocuğuyum. İlkokula giderken, gidene kadar ayağımda ayakkabı yoktu. Çünkü aramızda birer buçuk yaş vardı kardeşlerimizle. Bir fistan atmışlardı üstüme. O kadar. Onunla ilkokula vardım. İlkokuldan sonra Kızılay'dan bize birer pantolon gönderdiler. O zaman. Ve önlük vardı. İlk kez pantolon ve önlük giyerek okula gittim. Liseye giderken dahi ayağımda e, kundura yoktu. E, bildiğiniz lastik ayakkabılar, kundurayı andıran lastik ayakkabılar.
Hı hı.
E, ben o lastik ayakkabılarla liseye ikiye kadar gittim. Bir gün babam geldi. Dedi ki e, bizim Kahramanmaraş'ta Kanlıdere diye bir yer vardır. Orada ikinci el, yani ölenlerin veya ikinci el ayakkabı satışının olduğu yerdi. Götürdü beni oraya. Bir tane kundura beğendim. Kullanılmış kundura. Giydim. Sonra çok dikkatimi çekti. Ben yürürken tak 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 ses geliyor. Başkalarının ayakkabısına bakıyorum, kundurasına bakıyorum. Kimsede ses yok. Sonradan anladım ki altında lastik yokmuş. <laughs> Onu da ben bilmiyordum ki. Yani öyle bir şeyde lastik olacak hiç aklıma gelmezdi. Bir de yalnızdım. Yani e, liseyi hemen hemen yalnız okudum. Bir e, göz evde, e, penceresinde e, e, naylon olan, naylon çakılmış. Altında da hiç başka bir şey olmayan bir yatakla beraber o hayatımı devam ettirdim. E, çoraplarımı yıkardım yazın. Sabah gittiğimde birkaç sefer yaşadım, çoraplar dimdik duruyor.
Ya, ya bu çorap niye dik duruyor dedim ben. Onu bir tursi, şeyle bir yani tursille bir şeyle yıkaman lazım. Sabunla ki kiri gitsin diye.
Deterjan.
Kir de içinde barındırır için dimdik dururmuş. <laughs> Onu da orada öğrendim. Bilmiyordum yani. Bu şartlarda Ankara'ya geldim. İşte burada birinci yıl yetmiş sekize doğru giderken Ankara Bahçelievler'de Tokat Yurdu vardı. O dönem ülkücüler ve devrimciler farklı farklı yurtlar edinmişlerdi. Farklı farklı mahalleleri kapmışlardı. O dönemin meşhur sözü kurtarılmış bölgeler vardı. Böyle bir ayrışma söz konusuydu. Yanlıştı. Yani yıllar sonra biz hücrelere girip de beraber devrimcilerle işkence gördüğümüzde bunun ne kadar yanlış bir yol olduğunu, keşke birbirimizi alt edip birbirimize kavga edeceğimize konuşabilmeyi seçebilseydik, konuşabilseydik Türkiye farklı bir yere doğru giderdi dedik. İşte o dönemde ben içeri düştüm. on sekiz yaşındaydım. Yüzümde tüy yoktu. O tarihlerde girdim içeriye işte. Türkiye'de sıkı yönetim ilan edilmişti. Ankara'da da siyasi suçları doğrudan Mamak'a götürüyorlardı. Adli suçlar e, Ulucanlar'da kalıyordu.
Hı hı.
Doğrudan oraya vardık. Sonra işkenceler başladı. Sistematik bir şekilde işkenceler başladı.